Montaj sırasında kullanılacak ekipmanlar, mobilya ve mutfağa zarar vermemesi için koruyucu bir bez üzerinde yerleştirilir. Delme, kesme ve benzeri işlemler esnasında mutlaka koruyucu gözlük ve eldiven kullanılmalıdır. Fırın için cihaz kurulum boyutlarına uygun ölçülerde hazırlanmış bir kabin olmalıdır. Ürünün gireceği kabin ölçülerine ürün kataloğu veya web sitemizden ulaşabilirsiniz. Cihaz ile mutfak duvarları ve mobilya arasında güvenli bir boşluk bırakılmalıdır. Bu mesafe cihaz ile yan ve üst duvar arasında en az üç santimetre, arka duvar arasında en az üç buçuk santimetre şeklinde olmalıdır. Montaj alanı düz ve sağlam, kullanılan malzemeler en az yüz derece sıcaklığa dayanıklı olmalıdır. Kullanıcının kolayca ulaşabileceği bir noktada cihaza tahsis edilmiş bir priz olmalıdır. Elektrik şebekesinin iki yüz yirmi volt ve toprak hatlı olması gerekir. Ürün kolisinde veya üründe hasar görülmesi durumunda ürünü montaj etmeyiniz, kullanmayınız ve firma prosedürlerine göre hareket ediniz. Ürünün garanti kapsamına girebilmesi için ürün kolisinin ilk defa yetkili servis tarafından açılmış olması ve ürün kurulumunun yalnız yetkili servis tarafından yapılması gerekir. Kurulum öncesi ürünün çalıştığından emin olunuz. Elektrik kablosunun zarar görmemesine dikkat ederek cihazı kabin içerisine yerleştiriniz. Fırın kapağını açınız ve çerçevesi üzerinde belirtilmiş noktalardan mobilyaya sabitleyiniz. Bu işlemi emaye yüzeye zarar vermemek için uygun tork ile ve dikkatlice yapınız. Cihaz içerisinde bulunan tüm ambalaj malzemelerini çıkartınız. Cihaz fişini fırın için tahsis edilmiş prize takınız. Cihazın tüm fonksiyonlarının çalıştığını kontrol ediniz. Cihazın kullanım detayları ve temizlik yöntemleri konusunda kullanıcıyı bilgilendiriniz. Fırını maksimum sıcaklıkta kırk dakika süresince boş olarak çalıştırınız. İlk çalıştırma sırasında fırından duman ve koku gelebilir. Bu normal bir durumdur. İlk kullanımdan sonra cihaz temizlenmeli ve ortam havalandırılmalıdır. Montaj sonrası cihazın dış yüzeyini uygun bir temizleyici ile siliniz. Kurulum sonrası oluşan atıkları çöp poşetine koyarak kapının dışına bırakınız.